Fatih, senin ailenin içinde olan bitenleri artık ben bile takip edemez oldum. Her gün bir kaos, bir sır, bir kriz.
Bir daha etrafımda dolaşmayacaksın, seni görmeyeceğim.
Yeni sezonda kimler olmayacak? Hangi karakterin vedası seyirciyi şoke edecek? Mary neden diziden ayrılıyor? Bu veda aslında başka bir sırrın parçası mı? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Işıl'ın yalanları ortaya çıksın, Apo Işıl'ı bıraksın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Gündem tabii ki yine Işıl. Bu kız nerede olay orada? Resmen herkesi birbirine düşürme uzmanı. Şimdi de hedefinde Mary vardı. Ve ne yaptı etti, Mary'yi de yolladı. Evet evet, yanlış duymadınız. Mary karakteri diziden çıkıyor, veda vakti geldi. Şok bilgi, Metehan da yeni sezonda olmayacak. Ama asıl bomba burada bitmiyor. Bazı karakterlerin daha vedası gündemde ama yapım ekibi bunları sır gibi saklıyor. Fakat kulağıma gelenlere göre o veda eden isimlerden biri de Işıl olacak. Ama gitmeden önce öyle bir fırtına bırakacak ki sezon finalinde Işıl'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Maske düşüyor, gerçekler çatır çatır dökülüyor. Apo neye uğradığını şaşıracak. Kendini kandırılmış hissedecek. Öyle ki bir kriz geçiriyor, resmen çökecek adam. Ben nasıl kandım bu kıza ya diyecek ama iş işten geçmiş olacak. Bu saatten sonra Apo'ya tek bir tavsiyemiz var. Asude Hanım'a yönel. Hem yaşın denk hem kafa yapısı. Belli mi olur? Yeni bir sayfa açılır belki de. Bu arada aralarında garip bir elektrik var. Bakışmalar, yakınlıklar falan. İzleyici olarak biz bile hissediyoruz. Belki de yeni bir aşk başlar. Sizce Apo ve Asude arasında gerçekten bir yakınlaşma mı başlıyor? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.